Acıtacak başka bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ekonomi konusunda geçim derdini daha da arttıracak. E P D K'nın bir limitleri değiştirme hazırlığı var. Bu ne anlama geliyor? Aslında apaçık gizli elektriğe bir zam yapılması anlamına geliyor. Yani yeni bir tarife uygulanıyor ve bu yeni tarifeyle elektrikte belirli bir tüketim miktarının üzerinde olan abone, abonelerden devlet sübvansiyonu kaldırılıyor. Bu şu demek, çok kaba tabiriyle, bugün bin lira bin iki yüz lira elektrik faturası ödeyen herhangi bir ev varsa neredeyse iki bin beş yüz üç bine çıkacak bu limit artışı yürürlüğe girmiş olduğu an. Çok tüketen çok öder diyorlar ama aşikar olan bir konu bunun özellikle esnafımızı çok ciddi şekilde etkileyecek. Çünkü esnafımız çalıştırdığı işletmelerde e, kullanmış olduğu ekipmandan dolayı çok yoğun bir elektrik tüketimi yapıyor. Dolayısıyla buralarda çok ciddi bir harcama olacak. Tam olarak geçerli limitler bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren yıllık beş bin kilowatt saate getiriliyor. Böylece yıllık bin kilowatt saat tüketimi olan konutları ve ticarethanelere uygulanan sübvansiyon artık kaldırılmış olacak ve bu şartlar altında da faturalar katlanmaya devam edecek. Ülkemizde yaklaşık kırk beş milyon konut ve elektrik abonesi var dolayısıyla bu durumdan etkilenecek olan toplam konut, toplam malik sayısı yaklaşık on milyon. Yani on milyon abonenin elektrik faturaları iki buçuk üç katına çıkmış olacak. Dediğim gibi Türkiye'de gündem çok yoğun. Birazdan değineceğim. Dün işte Esenyurt'ta yaşanan konu da var ama onun öncesinde gerçekten halkımızın canını yakan ve onları birebir ilgilendiren bu ekonomik sıkıntılara değinmekte fayda görüyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü iki bin yirmi dört yılı ile ilgili bir uyuşturucu raporunu açıkladı. Ve bu raporda, yayınlanan bu raporda iki bin yirmi üçte harcanan paranın yaklaşık yedi milyar Türk lirası olduğu, bir önceki yılda ise bunun dört milyar T L'den biraz fazla. Yani neredeyse uyuşturucuyla mücadele için harcanmış olan para ikiye katlanmış durumda. Uyuşturucu illetiyle mücadele etmek için korkunç bir çaba ve güç harcanıyor. Neden? Çünkü maalesef Türkiye çok ciddi bir uyuşturucu batağına saplanmış durumda. Daha önce de söyledik. İşte bu gelen E, nereden bulduğumuz sormayacağız, getirin paranızı dediklerinde ülkeye getirilen kara para, onunla beraber gelen mafya patronları, baronlar, bunların beraberinde getirdiği kirli işler adeta uyuşturucunun ülkemizde her mahalleye, her sokağa yayıldığını net olarak gösteriyor. Türkiye adeta uyuşturucu ticaretinin, trafiğinin merkezi haline gelmiş. iki bin yirmi ikide Türkiye genelinde iki yüz kırk altı bin iki yüz otuz yedi olaya müdahale edilmişken uyuşturucuyla ilgili iki bin yirmi üç yılında bu rakam iki yüz elli bir bine çıkmış ve üç yüz on üç bin dört yüz on altı şüpheli yakalamış. Bu olayların yaklaşık yüzde seksen üçü kullanma, yüzde on beşi de imal ve ticarette alakalı. Bunlar arkadaşlar maalesef sadece yakalananlar, yani bizim bildiklerimiz, bilmediklerimiz var. Durumun büyüklüğünü, uyuşturucunun nasıl bir vehamet boyutuna geldiğini artık varın siz düşünün. Kullanım oranlarına baktığımızda burada da yataklı tedavilere bakıyorsunuz. Bu merkezlere yapılan başvuru sayısı on altı bin civarında. Bunun içerisinden mükerrer vakaları, yani ikinci defa yatmış olan hastaları çıkarttığınız zaman rakam on üç bine düşüyor. Bu yıl tedaviye başvuranların yarısı, çok çarpıcı bir rakam, yani bu on altı binin yarısı ilk kez başvurmuş. Yani sekiz bin kişi ilk defa bu illetten kurtulmak için tedaviye başvurmuş. Yatarak tedavi gören hastaların maddeye başladıkları yaşın ortalaması da yirmi iki. Yani gencecik insanlarımız bu illetten, ki özellikle metamfetamin isimli kaynaklı bir kimyasalla kendilerini zehirliyorlar. Arkadaşlar, Türkiye'nin uyuşturucu sorunu bu rakamlarla da net olarak görüldüğü gibi artık bir milli güvenlik sorunu haline gelmiş. Bunların hepsi resmi veriler. Biz resmi veriler üzerinden tedaviler, ölümler ve olaylar üzerinden bir tespitte bulunuyoruz. Aslında bu buzdağının görünen yüzü çok ufak bir oran. Bunun belki yirmi katını, belki otuz katını, belki kırk katını düşünün. Ama uyuşturucuyla alakalı size verdiğim rakamlar aslında gerçeğin yanında çok ufak bir oran. Sokaklar uyuşturucudan kendinden geçmiş gençlerle kaynıyor. İşte sosyal medyada da görüyorsunuz. Kendilerini kaybetmiş gençler ortalıkta geziyorlar. Türk çocukları eroinle, bu kimyasal zehirlerle adeta tahrip ediliyor. Bunun karşısında da kapsamlı, siyaset üstü, partiler üstü bir mücadele gerçekleştirmemiz gerektiği de çok net ve aşikar. Tabii bu illetin bir de finansman ayağı var.
Bu finansman ayağıyla ilgili de gene raporlarda yer alıyor. Birçok veri var ortada ve özellikle terör örgütlerinin bu işi bir finansman kaynağı olarak kullandığı da net olarak belgelenmiş ve bu raporda da yer almış. Başta P K K olmak üzere birçok terör örgütü illegal kazançlarını bu uyuşturucu ticaretinden sağlıyorlar. Yani ülkemizin bu trafiğin bir merkezi haline gelmesi terör tehlikesi açısından da çok çok büyük bir problem. Uyuşturucu sorunu gerçekten kapsamlı bir mücadele gerektiren siyaset üstü bir mesele. Bu soruna kap, dair kapsamlı bir mücadele anlayışını da hep beraber el birliğiyle geliştirmeliyiz. Dediğim gibi gündemde çok önemli konular var ama milletimizin ana derdi ekonomi ki uyuşturucu raporuna da değindim çünkü emniyetin hazırladığı, yayınladığı çok geniş kapsamlı bir rapor var. Bu da geleceğimizi karartan büyük bir illet. Gelelim gündeme. Tabii gündem deyince Esenyurt. Esenyurt'la beraber de aslında konuyu biraz daha öncesinden ele almakta fayda var. Bu bir süreç ve bu sürecin sinsi yönlerini sizlere ben biraz ifşa etmeye çalışacağım. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından, devletimiz tarafından kırmızı bültenle aranan P K K'nın birçok saldırısının emrini veren bir terörist var. Mazlum Kobani. Suriye'de Amerikan desteğiyle oluşturulan ve omurgasını P K K'nın ve Y P G'nin oluşturduğu bir terör örgütünün de sözde elebaşı. Hatta iki bin on dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu şahıs için Amerika bu adamı bize teslim etmeli dediği bir kişiden bahsediyorum. Bu terörist iki üç gün önce Fransız haber ajansı A F P'ye bir açıklamada bulundu. Bakın, açıklama yayınlandı ve ne diyor? Diyor ki şu anda bizimle Türkiye arasında siyasi ve askeri diyaloğu başlatmak için arabuluculuk yapılıyor diyor. Yani süreci, şu son üç dört haftadır yaşadığımız, belki hazırlığı çok önceden yapılmış bir süreci ifşa etmiş oluyor. Şimdi dönelim Amerika'ya. Washington'da Kurdish Peace Institute, yani Kürt Barış Enstitüsü adlı bir kuruluşun programında Amerika'nın eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey ve Büyükelçi William Rybuk birer konuşma yapıyorlar. Ve ne diyorlar konuşmalarında? Diyorlar ki Türkiye'de yeni bir açılım süreci desteklenmelidir.
Çünkü açılımla az önce bahsettiğim ve bizim terör örgütü olarak tanımladığımız Y P G ile S D G'nin varlığından daha iyi, varlığının daha iyi korunabileceğini ifade ediyorlar. Hani yıllardır dış güçler vardı. Bizlere bu konuyla ilgili bir sürü iftiralar atılmıştı. Projeler konuşuluyordu. Alın size proje, alın size dış güç. Bakın sadece isimler verdim ve sadece dışarıdan bu konularla ilgili en yetkili hemen hemen ağızlardan yapılan açıklamaları verdim. Şimdi dış güçlerle kim iş tutuyormuş, dış güçlerle kim e, bir işbirliği içerisindeymiş, kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Irak, Suriye ve civar Orta Doğu bütünüyle istikrarsızlaşırken, oklar İran'a ve ciddi ölçüde bu bölgeye dönmüşken Türkiye'nin çok dikkatli ve tedbirli olması gereken bir dönemden geçiyoruz. Hep söyledik. Burası bu topraklarda başarılı olan Cumhuriyet modeliyle milli bir devlet kimliğini koruyabilen tek devlet Türkiye arkadaşlar. Kendi bölgesinde milli devlet kimliğiyle kurmuş olduğu cumhuriyette bölgede bir asrı tamamlamış, demokrasisiyle bütün sıkıntılarına rağmen ayakta durabilmiş tek devlet. Tek milli devlet. Tek milli devlet diyorum çünkü milli devlet, çünkü bir milletten bahsediyoruz. Bakın millet olma bilincinden uzak. Siyasal İslamcısı ya da Kürtçüsü bu süreçte nasıl ifşa oluyorlar? Dün Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş Hacettepe Üniversitesi'nde bir konuşma yaptı. Daha önce de anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili bir açıklama yapmıştı. Sonradan yanlış anlaşıldığını söyledi. Bugün az önce ben Plan Bütçe Komisyonu'ndaydım. Üstüne basa basa anayasanın ilk dört maddesine asla dokunmadan bir anayasa değişikliğinden bahsedeceğiz dedi. Şimdi dün Hacettepe Üniversitesi'nde herkesin eşit, adil, eşit yurttaşlar olarak kendisini bu ülkeye ait hissettiği bir birlik, kardeşlik ortamını tesis edeceğiz diyor. Bakın burada eşit yurttaşlık diye bir kavrama gönderme yapıyor. Arkadaşlar eşitlikle ilgili bizim bir derdimiz, bir sıkıntımız yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes bu ülkede eşittir. Hakkı da eşittir, söylediği de, yaptığı da, ettiği de hiçbir eşitsizlik yoktur. Eşit yurttaşlık kavramının getirdiği bambaşka bir algı var. Bir etnisiteyi öne çıkartma ve Türklüğü de bir etnisite gibi gösterip bunların arasında kaybetme, yok etme gibi bir anlayış var. Çok açık konuşuyorum. Buradaki dert Anayasanın altmış altıncı maddesine, yani Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür ibaresine tartışmaya açmak, zafiyete uğratmak. İlk dört maddeyi kamuoyunun önüne atarken aradan acaba altmış altıncı maddeyi tartıştırıp yok edeceğinizi mi zannediyorsunuz? Burada bir ırksal terim yok. Burada bir vatandan ve bu vatan çerçevesindeki vatandaşlıktan bahsediliyor. Eşit yurttaşlık demek vatandaşlık kavramına etnik veya mezhepsel bir anlam yüklemek demektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş temelleri bunlar değildir. Bunlar üzerine kurulmamıştır. Bunlar üzerine var olmamıştır. Buradaki eşitlikten kastedilen sosyal ve ekonomik bir bağlam da değil. Vatandaşlığın bölünmesi ve yok edilmesi hedefine içeren bir kavramdır. Eğer bu yaklaşım ve bu algıyla söyleniyorsa ki beyan net. Türk devleti, devlet ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti üniter bir devlettir. Eşit yurttaşlığın ve bunun getirdiği algının sonu federasyondur, bölünmedir. Ama bizim yaptığımız tarifte Türklük bölünmezdir. Buradan da bunu bir kez daha açıkça ifade ediyorum. Net olarak altını bir kez daha çiziyorum. Devlet adamıyım diyen, devlet şuurunda olan insanların kullanacağı kavram ve terminolojiler değildir bunlar. Türklüğü bir etnisite temelli karşılaştırmaya itmek son derece sorunlu ve tehlikeli bir yaklaşımdır. Maalesef bugün Türkiye'de, medyada, siyasette, kamuoyunda farkında olarak ya da bazen olmayarak bu bölücü dil kullanılıyor. Açılım dilidir bu. Siyasete açılım diliyle öz, üstü örtülü bir zihniyet aşılanmaya çalışılmaktadır. P K K diliyle konuşmak maalesef bu ülkenin yöneticilerinde adeta bir alışkanlık haline gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını taraflandırmaya kimsenin haddi yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı daha önce de Kürt milliyetçiliğini de, Laz milliyetçiliğini de, Kürt milliyetçiliğini de ayaklar altına aldık diyordu. Bunları bu hale sokup Türk milliyetçiliğini nasıl bu şekilde kullanabilirsiniz? Dün de bambaşka bir ifade dendi ki burası bir etnik kimliğin cumhuriyeti değildir. Devamındaki cümlede şu olmalı. Burası bir etnik kimliğin cumhuriyeti değildir. Burası büyük Türk milletinin cumhuriyetidir. Tekrar söylüyorum, Türk bir ırksal kavram değildir.
Bu ülke seksen beş milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının cumhuriyeti, yani Türk milletinin cumhuriyetidir. Türklük bir etnik kimlik değil, anayasada var olan bir olgudur ve bir gerçekliktir. Türklük bir tarihin adıdır. Türklük kendi toprağında bir taraf değildir, bu toprağın sahibidir. Türklük kapsayıcılıktır, kucaklayıcılıktır. En başta bir garantidir. Bu topraklarda bu milletle bir ve bütün olmanın garantisidir. Bir yuvadır, cennet gibi bir vatanı vardır Türklüğün. Bu bir zihniyet meselesidir ve Sayın Cumhurbaşkanı gibi, Meclis Başkanı gibi zihniyete sahip olanların kendilerine acilen bu terminolojiyi kullanma, bu kavramları kullanırken nelere yol açtıklarını anlama açısından bir çeki düzen vermeleri gerekir. Bugün hele de bu coğrafyada bütün bu sıkıntıların yaşadığı dönemde ateşle oynama vakti değildir. Bir işaret verdiniz. Bu işaret Sayın Bahçeli'nin öncülüğünde verildi ve nereden ses çıktı? Üniversitelerden ses çıkmaya başladı. Orta Doğu'da, ODTÜ'de milliyetçi gençlere saldırıldı. Aslında kendi hallerindeki gençler bunlar. Okuluna giden, yani böyle bir e, bir yapısı olmayan, e, kendi halinde vatanperver gençler. Akademi bir bilim yeridir. Ülke gençliği de elbette meselelere duyarlı olmalıdır. Bunda bir beis yok. İdeolojileri olacak, fikirleri olacak, tartışacaklar. Münakaşalar olacak, zıtlaşmalar olur. Bunların hepsi normaldir. Ancak üniversiteleri örgüt kampı haline getirmek, bakın bunları yaşadık. Bunları bundan on yıl önce, on bir yıl önce de yaşadık. Buraları örgüt kampı haline getirmek, ideolojik zorbalık yerleri olarak kullanmak da doğru değildir. Ne oldu? Bunlar neden meydana gelmeye başladı? Çünkü cesareti siz verdiniz. Geçmişten ders almadınız. Biz kadrolarımızla dimdik ayaktayız ve bütün bu süreçlerin yaşanmasına da müsaade etmeyeceğiz. Esenyurt konusu gündemde. Konuyu az önce de arkadaşlar sordu. Ben de şunu söyledim, bir kez daha burada da tekrarlayayım. Bu soruyu, bu olanları bence normalleşme söylemiyle başlayan, gölge bakanlarını görevdeki resmi bakanlara yollayan, sürekli el yükseltip el yükselten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e sormak gerekir. Bize değil. Bu soruyu Umut Hakkı'ndan bahseden, İmralı'daki vatan toprağını kirletmesi yetmiyormuş gibi Gazi Meclis'te kirletmeye terörist başını çağıran, Türk-Kürt diye her iki taraftan bahseden Bahçeli'ye sormak gerekir. Bu soruyu en can alıcı noktasında hiçbir gazetecinin uçakta sormaya cesaret edemediği, sürekli nabız yoklayıp tepkiler ölçen, Hem Sayın Özel'i hem de ittifak ortağını tebrik eden Sayın Cumhurbaşkanı'na sormak gerekir Esenyurt'ta neler olduğunu. Bu soruyu her fırsatta bizi yeterince muhalif olmamakla suçlayan, yeni anayasa pazarlığında seçmenlerini adeta güdülecek bir unsur gibi öne süren, terör örgütüyle de ilişkisini kesmeyen Dem'e sormak gerekir Esenyurt'ta neler olduğunu. Size bunun yanında Genel Başkanımıza televizyonda hakaret eden, Esenyurt Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına sebep olan, terör örgütü üyesi olduğu iddia edilen kişiyle akşam yemek yiyen Hüseyin Yalman'a sormak gerekir Esenyurt Belediye Başkanı'na ne olduğunu. Esenyurt Belediye Başkanı'nın tutuklama gerekçeleri eğer kamuoyuyla paylaşıldığı gibi ise hemen şimdi Hüseyin Yalman'la da işlem yapılması lazım. Bu soruları değil, her fırsatta bizi yeterince muhalif olmakla suçlamayan bu kişilere sorsunlar. Türkiye'de adı konulmamış bir koalisyon söz konusudur arkadaşlar. Ve bunların ana unsurları da bellidir. Bunlar Kandil, terörist başı ve uluslararası aktörlerle de görülüyor ki hep beraber bir süreç yönetiyorlar. Bu koalisyon Sayın Cumhurbaşkanı'nın görev süresi Türkiye'nin, milletimizin geleceği ve yeni anayasa üzerinde ciddi bir pazarlığın da tam ortasındadır. Buradan biz milletimize bir çağrı yapıyoruz. Bu aktörler Türkiye'yi bir masa, pazarlık masasına çevirmiş durumundalar. Buna dur demek hepimizin görevi. Üzülerek ifade ediyorum, Türkiye'yi yöneten bu koalisyon bir kaosa yol açıyor. Esenyurt'ta yaşananlar bunun göstergesi. Daha dün terör başını mecliste konuşmaya davet ediyorsunuz. Bugün bir belediye başkanını görevden alıyorsunuz. İşte soruşturmalar yürüyor, yerine kayyum atanıyor. Biz daha önce de bu konuyla ilgili görüşlerimizi hep paylaştık. Dedik ki varsa terörle irtibat, iltisak gereğini yapın. Ama bunu net olarak, şeffaf olarak yapmayıp on yıldır ilişkisi olduğunu söylediğiniz bir kişiye siz temyiz kağıdı verip bunu belediye başkan adayı yapar. Sonra da belediye başkanı seçildikten sonra görevden alır, yerine kayyum atarsanız bunun adı provokasyon olur arkadaşlar. Mahkemeyi bir an önce hızlandırın. Tutuklanma gerekçelerini net olarak kamuoyuyla paylaşın. Eğer varsa gereğini yapın. Ondan sonra da seçilmiş olan o belediye meclis üyeleri arasından Seçimle yeni bir belediye başkanını oraya oturtursunuz. Bunun yolu budur. Fakat dediğim gibi bir acemice, amatörce ellerine yüzlerine bulaştırdıkları Türkiye'yi bir sürece soktular. Ana muhalefetiyle, iktidarıyla. Onun için Esenyurt'ta ne olduğunu bu muhteremlere sorun diye tek tek isimlerini saydım. Dün birlikte normalleşiyorlardı. Bugün herkesin tepki göstermesini bekliyorlar. Dün çok mu demokratikti de bu iktidar, siz şimdi normalleştiriyorsunuz. Öteki taraf, siz düne kadar herkese P K K'lı, Y P G'li diyordunuz. Bugün Öcalan'ı muhatap gösteriyorsunuz. Ne oldu da bu dönüşler gerçekleşti? Sizler nerede ve neyin pazarlığı halindesiniz? Bakın bu sürecin sonunda milletin içine çıkacak yüzü de bulamayacaksınız. O yüzden Esenyurt Belediye Başkanı on yıllık bir takipteymiş, teröristlerle görüşmüş, deliller varmış. Adli süreç devam ediyor. Delilleri az önce de söyledim. Koyarsınız ortaya, gerekçelerini açıklarsınız ve ondan sonra da az önce izah ettiğimiz süreci işletirsiniz. Televizyonlarda az önce de ifade ettim. Genel Başkanımıza bir kez daha ifade edeyim. Hakaret eden AK Partili Hüseyin Yayman da en az Ahmet Özer kadar P K K ve K C K'nın da sözde yöneticisi Remzi Kartal'la görüştü. Hadi ona da dokunsanıza. Hadi onunla ilgili de işlem yapsanıza. Arkadaşlar bu tam anlamıyla bir kayıkçı kavgasıdır. Milleti kandırıyorlar. Bütün yaşanan bitenin özeti de budur diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu Esenyurt'la ilgili olarak e, işte perde arkasında farklı senaryolardan bahsediyor. Yani burada asıl amaç e, nedir noktasında işte e, size aslında genel bir çerçeve çizdiniz ama buradan nereye ulaşılmaktadır? Yani zamanlama manidar tırnak içinde denilerek işte Ekrem İmamoğlu asıl amaç diyen var. C H P'yi e, belli bir çizgiye getirme e, amacı var diyenler var. Sizce hani e, nedir bunun perde arkasındaki amaç?
Ve az önce de ifade ettim. Bizim gördüğümüz resim şu. Devlet şuurundan uzak, savrulma halinde bir yapıyla karşı karşıyayız. Ben bunu daha önceki basın toplantısında da ifade ettim. Ben bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de ifade ettim. Dedim ki arkadaşlar bakın bütün Türkiye, bütün Türkiye o gün yapılan açıklamayı konuşuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tek bir parti mensubu ağzını açmadı. Yani konu da şuydu. Sayın Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'la ilgili yapmış olduğu bir açıklama vardı. Onu takip eden iki gün, üç gün Türkiye'de her yerde bu konu konuşuluyor. Akabinde meclise geldik ve tek bir siyasi partiden bu konuda tek bir cümle duymadık. Bu mümkün mü arkadaşlar? Yani Türkiye'de gündem olmuş, sokakta vatandaşın konuştuğu bu kadar önemli bir mesele eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partilerin hiçbirisi tarafından gündeme getirilmiyorsa demek ki bizim bilmediğimiz bir mutabakat var. Yıllarca mücadele edilmiş bir terör örgütü liderine yönelik bu söylemler üzerine hiçbir parti yetkilisi ağzını açmıyorsa burada bir demek ki mutabakat var. Dolayısıyla kastımız odur. Bugün Esenyurt'ta yaşanan süreç içerisinden de kimse kendisine işte bir herhangi sıfat, kahramanlık çıkartmaya çalışmasın. Bu bir rezalettir. Her anlamıyla yaşanan bir kaostur. Kimin ne yapmaya çalıştığı, ne ettiği anlaşılmamaktadır. Kontrolün kaybedildiği bir ortamdayız. Önümüzdeki süreçte anayasa değişikliği başlığı altında bir yeniden aday olabilme sürecinin önünü açmak uğruna bu ülkenin ayarlarıyla oynanmaktadır. Olan budur. Var mı başka sorusu olan? Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.